Herkese merhaba. Ee, ben bugün mesai sonrasında ilçe sağlık müdürlüğüne geldim. Evrak vermem gerekiyordu. Onu verdim. Ee, ve şu anda Demir'in okuluna gideceğim. Onu okuldan alacağım birazdan. Onun okuluna giderken de kendi yaşamımdan, olanlardan biraz haberler verip sohbet etmek istedim. Şöyle buradan otoparktan çıkalım. Evet. Şimdi kendi hayatımdan e, haberler vermek istiyorum e, dediğimde ilk söylemek istediğim şey şu. Annemle ilgili. E, onunla ilgili küçük bir resim de şu şuraya olabilir, koyarım. Evet. Annemi e, hani daha önceki videolarda denk gelen arkadaşlarım biliyorlar. Temmuz ayında annem bir e, küçük kaza geçirdi. Kaza da değil de daha doğrusu yaşlı benim annem. E, yaşlılarda yaşanan bir durumu yaşadı. E, kalça kemik e, kırığı. Fakat kırıl düştüğü için kırılmadı annemin kemiği. E, kırıldığı için annem düştü. Böyle bir durum yaşadı ve yaşı, kilosu durumu nedeniyle de ameliyat olamadı. Ve iki ay yattı. İki ayın sonunda, yani bir buçuk ay gibi iken biz kontrole gittik ortopediye. Filmi çekildi. E, oradaki filmi iyi çıktı. Yani o ana kadar e, olması gereken birleşme olmuş durumdaydı ve e, yavaş yavaş hani artık e, hafif basmalara başlayabilir dedi o zaman doktor, ama tabii o zaman annemin basması hiç <laughs> mümkün görünmüyordu. E, yavaş yavaş anca yatakta oturabilmeye başlamıştı. Sonrasında şu ana kadarki süreçte şu an üç ay artık bitti. E, yavaş yavaş e, yürüteçle basabilmeye başladı. Bunun haberini verebilirim. Çok e, mutluyuz bu konuda. İnşallah daha da iyi olacak. Yani kendi işini görebilir hale gelmesi aslında e, bizim için yeterli olacak. Annem için de öyle. Onunla ilgili vermek istediğim haber buydu. Tabii e, bu süreçte e, Kayınvalidem de böyle bir sıkıntı yaşadı. Buradan ben gidemedim. Eşim şu anda onun yanında. Bir ay oluyor onun da yaşadığı. Fakat o çok şükür yaş genç olduğu için ameliyat olabildi ve şu anda yürüyor çok şükür. İnşallah daha da iyi olacak. Anneciğim, selam gönderiyorum sana buradan. Daha da iyi olacaksın inşallah. Başımıza geliyor yani böyle kazalar kimsenin elinde değil. Planlanabilen bir şey değil. İnşallah o da daha iyi olacak. Evet. Şimdi benim şerit değiştirmem gerekiyor. Değiştirdim. Buradan dönmeliyim çünkü. Tabii siz karşı yolu değil, beni <laughs> gördüğünüz için önde neler olduğu görünmüyor. Şimdi bir süredir ben hani bunlarla da bağlantılı belki e, YouTube'da tam olarak e, neler, hangi içeriklerle ilgili biraz düşüncemden dolayı böyle daha az e, aralıklarla videolar yüklüyorum. Yeni planlarım var. E, yeni videolarla ilgili ve e, sohbet ederken e, YouTube hani bu videolarda kendi adıma rahat hissettiğimi fark ettim ve bu şekildeki anı ve sohbet videolarını biraz daha fazla yapmaya karar verdim. Ama onun dışında sağlıkla ilgili mesela şu anda şeyle ilgili bir planım var. Onun üzerinde çalışıyorum. Doğum kontrol haplarının kullanılışlarıyla ilgili olarak bir video hazırlayacağım. Kadın tamponlarıyla ve petlerle ilgili hazırladığım videoların izleniyor olması ve orada aldığım sorular beni çok mutlu ediyor ve e, o videoların amacı zaten yaparken şey hani yardımcı olmak ya da bilgi, gerçekten bilgi paylaşmaktı ve bu bilgilerin işe yarıyor olması, izleyen e, kişilerin de e, hani bana teşekkür mesajı bırakması ya da e, soru sorması, e, sorusuna cevap aldığı için e, teşekkür yazması gibi çok hoşuma gidiyor. Yani sağlıkla ilgili ben kendim şu anda hani birinci basamakta çalışıyor olmamın da etkisi var. Koruyucu sağlık o kadar şey ki, basit ki aslında. Hani korumak tedavi etmekten çok daha kolay ve basit. E, o nedenle hani bu da, bu da biraz dikkat ve bilgi ve eğitim gerektiriyor. Ona destek amaçlı hani bu şekildeki şeylerim devam edecek. Hani sağlık videolarım, onları yapmayı planlıyorum. Araba kullanırken de sohbet videosu çekmeyi kendi adıma seviyorum. <laughs> O yüzden ona da devam edeceğim.
Bazen şeyde, YouTube'da izlediğim araba sohbet videosu çeken kişileri ben daha öncesinden YouTube'da video çekmezken de çok severek izliyordum. Hatta şey yapıyordum yani onların araba kullanışlarını da izliyordum. Çok hoşuma gidiyordu. Kendim de şimdi bunu çekiyor olmaktan mutluyum. İnşallah izlerken izleyicilerim de mutlu oluyordur diye düşünüyorum. <laughs> Yani insan bir şeyi severek yapıyorsa belki de yansıyordur yani karşıya bunun sevilerek yapıldığı. Evet, az kaldı okula gelmeme. Okula geleceğim ve Demir'i alacağım. Demir de geçen iki haftalık süreçte rahatsızlandı. Okula gönderemedim onu. Bugün de kurs için bıraktım. Çünkü öksürüğü tam olarak bitmedi. Tam bitsin istiyorum. Bir üst solunum yolu enfeksiyonu geçirdi. Üst solunum yolu enfeksiyonları da bu dönemde çok hani riskli ya. O nedenle e, pazartesiye göndereceğim artık okula. Şimdi ama bu okulların hani etkinlik gibi farklı kursları oluyor ya. O da robotik kodlama kursuna gitmek istemişti. Bugün ilk günü. İlk gün olduğu için de öğretmeni hani eğer e, uygunsa gelmesini istedi. Yani bir saat, e, iki saat kalabilecek şekilde iyileşti zaten. O nedenle götürdüm onu, biraz önce bıraktım. Hem de e, ilçe sağlıktaki evrak işimi hallettim. Şimdi de onu alacağım. Ya evet. Siz nasılsınız? <laughs> Böyle bir soruyla bitireyim belki de videoyu bugün. Ee, şeyler hoşuma gidiyor ama ben hiç yapmadığımı fark ettim. Hani video girişlerinde e, hal hatır soruyor insan, video çeken arkadaşlarım çok hoşuma gidiyor ama ben belki de öyle bir alışkanlık edinmediğim için herhalde öyle bir şey soramıyorum. Şimdi şurada bir yerde ben bekleyeceğim. Demiri almama da on dakika var. Sonra da demiri alıp eve gideceğim inşallah. Evet, telefonum çaldı. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ben telefonu açayım.